Dil yuvarlama, dil döndürme, dil oynatma. Bugünkü sohbetimiz bu olacak inşallah arkadaşlar. Özellikle ben video çekimlerimde kızlarımı size gösterdiğimde bazı arkadaşların dikkatini çekiyor. Diyorlar ki abi hayvanlarda dil döndürme var, dil çevirme var. Neden diye sebebini soruyor. Bazı arkadaşlar bunu çok da hoşuma gidiyor. Sebebini, nedenini sor, soruyor, öğrenmeye gayret gösteriyor. Ama bazı arkadaşlar da var arkadaşlar. Hiçbir bilgi sahibi olmadan maşallah fikir sahibi olmayı çok seviyorlar. Bunu özellikle de kahvede oturup bütün gün taş dizip kağıt oynayan arkadaşlarımız nedense bu tip bilgileri olmadan fikir sahibi olabiliyor. Ve en çok üzüldüğüm de şu arkadaşlar, onların yanında oturup da onların yanında oturup da onlardan bu konularda fikirlerini duyduklarında bilgiymiş gibi alıp bazen de bana yazıyorlar veya çevresinde olan arkadaşlara tavsiyede bulunuyorlar. Şu şekilde abi e, dil çevirmem var, e, hayvanlarına selenyum, magnezyum, ona benzer herhangi bir vitamin kullan diyorlar. Arkadaşlar bu konuda araştırma yapan uzmanlar, veteriner hekimleri ve de bu işi bilenler herhangi bir mineral vitamin eksikliği bu dil döndürme hakkında sebeptir diye bir konuda bir ispat yapılamamıştır arkadaşlar. Yine araştıran uzmanlar şuna mutabık kalmışlar. Tam olmasa da stres, can sıkıntısı ve bıkkınlık, konfor eksikliği olabileceğini, ihtimal olabileceğini söylemişlerdir arkadaşlar. Bir ihtimal, çok düşük bir ihtimal sadece arkadaşlar. Birkaç tane e, araştırmacı şunu demiştir sadece ki buna bağlıyorlar zaten vitamin eksikliğini de. Manganez eksikliği olabileceğini, olur dememiş bakın arkadaşlar, olabileceğini, manganez, manganez eksikliği olabileceğini dile getirmiş, söylemiştir. Ama arkadaşlar daha sonra bu vakalarla ilgili, yani bu semptomları gösteren hayvanları mesela şöyle düşünün, belli bir sayıda bir hayvanı alıyorlar ve olabilecek olan mag- manganez, selenyum, mineral gibi e, vitaminleri kendilerine bir müddet kullanmışlar. Bir müddet kullanmışlar arkadaşlar. O bir müddet sonra yine görülmüştür, görülmüştür ki bu vaka yine devam etmektedir, yine devam etmektedir, geçmemektedir. Dolayısıyla demişlerdi ki bu herhangi bir vitamin, manganez, selenyum gibi ona benzer bir e, vücutta eksiklikten dolayı değildir demişlerdir arkadaşlar. Bu sorunun bir öbür sebebi de arkadaşlar, eğer sürümüzde bir hayvan bunu yapmaya başlıyorsa genellikle birbirlerinden görerekten diğer hayvanların da aynı şekilde tik olarak düşünün arkadaşlar. Tik olarak e, aynı şekilde taklit etmeye başlamışlardır ve e, sürüde diğer hayvanlar da onu gördüğü için bunu yapmaya, taklit etmeye başlamışlardır diye bir gözlem, bir makale yayınlanmış. Kısacası özeti şu arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu bir ırkın, yani şöyle de söyleniyor, Simental'de var bu, Holstein'de veya falan değil. Hayır arkadaşlar, bu bir ırka mensup bir rahatsızlık veya ona benzer bir e, semptom değil. Bu her hayvanda görülebilir. Sadece gözlemler şunu göstermiştir. Holstein'de, e, şey özür dilerim, Simental'de veya Montbéliard'da daha fazla görünme ihtimali, daha fazla göründüğünü söylüyorlar. Ve ben de özetle nacizane şuna bağlıyorum arkadaşlar. Çünkü kesin olmasa da büyük ihtimal az önce saydığım sebeplerden bir tanesi olduğunu e, neticeye varmış bazen bazı uzmanlar. Dedim ya, stres gibi, e, ona benzer can sıkıntısı gibi, konfor eksikliği gibi ve bıkkınlık gibi. Arkadaşlar ben her zaman için söylüyorum. Bu hayvanlar mera hayvanı. Bu hayvanlar doğa hayvanı. Holstein hayvanda neden daha fazla görünmüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Holstein hayvanı artık evrilmiş bir hayvandır. Yani bir işletme hayvanı olmuştur. Bir kapalı alan hayvanı olmuştur. Dolayısıyla şartlara hemen uyuyor arkadaşlar. Yani verdiğiniz şartlara, sunduğunuz şartlara hemen uymaktadır. Holstein hayvanında eğer ki bu dil döndürme varsa dikkat edin, kış aylarında ve çok sıcak e, kış aylarında ve çok sıcak havalarda bunu yaptığını gör, gözlemleyebilir, görebilirsiniz. Çok soğuk, yani kış aylarında zemin nemli olduğu için ve hayvanlarımızın ayakları, bu işlet, e, bu işi yapanlar bilir, bilmeyenler de biraz araştırıp sorsalar bunu size söyleyeceklerdir. E, zeminlerimiz çok sıvı olduğu için hayvanlarımızın ayakları bayağı bir o sıvının, yani bokun içine, gübrenin içine battığı için bir konfor eksikliği olduğundan dolayı evet Holstein'lerde de ara ara bu göründüğü gözlemleniyor arkadaşlar. Veya çok sıcak havalarda, hararetli havalarda eğer ki E, işletmenin içerisinde bir hava sirkülasyonu olmaz. Yani bir sıkıntı olursa Holstein hayvanlarda da bunu gözlemleyebiliyorsunuz. Ama Simental hayvanında arkadaşlar yaz kış demeden her mevsimde bunu gözlemleyebilirsiniz. Bunun sebebi de az önce dediğim gibi arkadaşlar, bizim ülkemizde Simental ve Holstein var. Diğer ırk hayvanlara bakmadı, yani fazla yaygın olmadığı için bunların hakkında bir gözlem yapamıyoruz. Ama emin olun ki yarın bakın bugün ülkemize anguslar gelmeye başlıyor, limuzinler gelmeye başlıyor, şaroler gelmeye başlıyor. Eğer ki bu hayvanları da bir müddet sonra işletmelerin içine kapattığımız sürece meralarda, yani açık alanı olmadan, açık alanda dolaşmadan mera sistemi olmayan hayvanlarda bunu gözlemleye başlayacağız arkadaşlar. Çünkü her ne kadar olursa olsun Simental hala evrilmiş, yani kapalı alan işletme hayvanı henüz daha olmamıştır arkadaşlar. Simental hayvanı hala fıtratı olan mera, yani dışarıda gezmeye meyilli bir hayvandır. Eğer dışarıda gezer, merada dolaşır, ovada dolaşırsa bu tip vakalar görmeyeceğini, yani bu tip vakaları yapmadığını gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Her ne kadar biz işletmelerimizde işte vantilatörler, zeminin kuru olmasını, yediklerinin içtiklerine dikkat etsek de arkadaşlar yine söylüyorum, bu hayvanlar mera hayvanı. Biz şu anda yaptığımız şey şu: kimin, yani tabiri caizse kimin hapishanesi daha refah diye biz anlatıyoruz. Yani benim hapishanemde işte vantilatörler var, zemin kuru, kilit arkası falan falan diyoruz. Öbür arkadaş da hayvanların hapishanesini, ben hapishane diyorum bunlara, hapishanesinin işte ne kadar daha konforlu, ne kadar rasyonu olduğunu falan. Ama neticede bu hayvanlar bir hapishane ve hapishane müdürleri, biz hapishane müdürleri kendi aramızda benim hapishanem şu kadar daha konforlu, bu kadar daha konforlu, bu kadar daha lüks diyoruz. O da kendi hapishanesinin bu kadar daha konforlu, bu kadar daha falan diye. Ama hayvanlara arkadaşlar, hayvanlara sormuyoruz. Hayvanlarımıza sorsak hayvanlarımız bize diyecekler ki hapishaneleriniz sizin olsun, bizi meraya gönderin, bizi olduğumuz yere gönderin, bırakın biz orada yaşayalım diyecekler. Bugün herkesin özgürlük istediği gibi, bizim de özgürlük istediğimiz gibi. Biz de bakın dışarıda dolaşıyoruz ama arkadaşlar özgür olmadığımızı düşünüyoruz. Özgürce konuşamadığımızı düşündüğümüz için hep bir stres, hep bir baskı, hep bir gerilim altındayız arkadaşlar. Dilediğimiz gibi konuşamadığımız için, konuştuğumuzda başımıza bir şey geleceğini düşündüğümüz için ve geldiği için arkadaşlar stres altında olduğumuz için bakın Türkiye'de ve de dünyada antidepresan satışları patlamış. Bunun sebebini artık siz düşünün arkadaşlar. Çünkü biz de yavaş yavaş açık, bu hayvanlar kapalı hapishanede, biz de açık hapishanede olmaya başladığımız için stres, gerilim başlıyor arkadaşlar. Ve İster istemez bazı hiç hayatımızda yapmadığımız hallere bürünebiliyoruz. Aynen bunun gibi düşünün arkadaşlar. Aynen bunun gibi düşünmeye gayret gösterin. Bir şeyi gördüğünüzde aman sebebi budur demeyin. Her şeyin başlangıcı, her şeyin başlangıcı özgür olmak ve özgür bir bireyi kısıtlamakla başlıyor arkadaşlar. Özgür olan birey, özgür olan birey sadece dışarıda dolaşan birey değildir. İstediği gibi yaşayabilen, istediği gibi konuşabilen bir bireydir. Ama siz buna sen dışarıda dolaşacaksın, istediğin gibi konuşmayacak, istediğin gibi hareket etmeyeceksiniz dersen, derseniz arkadaşlar o bir birey stresli bir birey olur. O bir birey sinirli, gergin bir birey olur ve o bir birey fazla verimli bir birey olmayabilir ve sağda solda bazen işte çok eğer ki stresli ise yok saçı dökülür, yok tikleri de olmaya başlar. Ona benzer bazı şeyler. Yani bağlamak istediğim olay bu arkadaşlar. İlla hayvanlarımızda veya canlılarda bir anormal hal, hal görüyorsak bunun şuyu eksik, bunun şuyu buyu eksik demeyin. Eksiklik ilk özgürlükte başlar arkadaşlar. Özgürlüğü kısıtlanan herkes anormal hallere bürünür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Anormal hallere bürünür. Gene söylüyorum, gene söylüyorum. Biz bu hayvanlarımızı hapsettik. Bu hayvanlar şu anda mahkumlar. Bu hayvanlar şu anda bizim onlara sunabildiğimiz kadar konfor içinde, bizim onlara sunabildiğimiz kadar yemek yiyebiliyorlar ve bizim kazancımızın, yani işletmelerimizin kazancına göre biz bunlara bakıyor, bunları hareket ettiriyoruz. Yani biraz da çuvaldızı batıralım, biraz da net doğru konuşalım arkadaşlar. Eğer ki eksik konuşursak, net konuşmazsak kendi kendimize yalan söylemiş oluruz. Nasıl ki birileri bize yalan söylediğinde üzülüyorsak, kendi kendimize yalan söylediğimizde de üzülelim arkadaşlar. Her zaman son bitirirken bir de şu örneği vereyim. Benim iki tane köpeğim var. İkisine de paşa diyorum. Buralarda dolaşıyorlar. Onlar bütün gün buralarda geziyorlar. Bakın bütün sahada geziyorlar ve onlar arkadaşlar en, yani elimden geldiğince onları en güzel şekilde besliyorum arkadaşlar. Ama ben benim onlara verdiğim özgürlük kadar onlar özgürler. Bunu unutmayın. Aslında onlar dışarıda gezseler, her tarafta gezseler, istediklerini yapsalar, istedikleriyle, istediği köpeklerle dolaşsalar daha özgür olurlar. Ama ben ne kadar onların tabiri caizse zincirini uzun tutarsam o kadar özgürler. Ne kadar zincirini kısatlarsam o kadar kapalılar. O kadar özgür değiller. Yani arkadaşlar özün kısası şu arkadaşlar, özgürlük, özgürlük, özgürlük. Özgürlük olmazsa, herkes kendi fıtratını yaşamazsa, herkes kendi yaratılışına göre yaşamazsa arkadaşlar, Göreceksiniz ki bir müddet sonra her canlı o canlıda olmayan, o canlıda olmayan hareketleri yapmış olur. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.